Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Açık Öğretim Fakültesi İktisada Giriş iki dersi iki bin on beş yılı final sorularını çözeceğiz. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Fiyatlar genel düzeyindeki sürekli artışa ne ad verilir? Yani artış olması durumu neydi fiyatlar genel düzeyinde? Enflasyondu. Cevabımız C şıkkı. Eğer düşüş deseydi deflasyon olacaktı. Fakat artış dediği için enflasyon diyoruz. İkinci sorumuz, farklı ülkelerdeki belirli bir mal ve hizmet sepetinin satın alınabilmesi için gerekli ulusal para tutarlarının birbirine oranına ne ad verilir? Zaten satın alabilmesi için dediğine göre bize zaten soruda ipucunu vermiş, satın alma gücü paritesi. Yani cevabımız B şıkkı. Ama biz bunu zaten nasıl açıklamıştık? Big Mac endeksi gibi bir endeksimiz vardı. Niye Big Mac endeksiydi bu? Çünkü tüm dünyada, bütün ülkelerdeki McDonald's'larda aynı olan tek ürün Big Mac menüdür. Ve bu yüzden de hani çok ayrıntıya girmiyorum yine. bir dolar eşittir dört T L ise ve Amerika'da bir Big Mac e, menü dört dolar, Türkiye'de on T L ise aslında baktığımızda e, nedir? Burada biz e, şeyi hesaplıyoruz. Döviz kurunun reel döviz kurunu hesaplıyoruz. Yani aslında nominal döviz kuru nedir? bir dolar eşittir dört T L'dir. Fakat biz nominal döviz kurunu, nominal kur diyorum, çarpı yurt dışı fiyat seviyesi bölü yurt dışı fiyat seviyesi dediğimizde, yani nominal döviz kurumuz ne burada? bir dolar eşittir dört T L. dört çarpı yurt dışı fiyat seviyesi nedir? dört dolar bölü yurt dışı fiyat seviyesi nedir? on T L. Bu ikisini çarptığımızda biz neyi buluyoruz? Reel döviz kurunu buluyorduk. Bu da nedir? dört kere dört on altı. on altı bölü on eşittir bir nokta altı. Yani aslında bir dolar eşittir dört T L nedir? Nominal döviz kurudur. Fakat bir nokta altı nedir? Reel döviz kurudur. Yani baktığımızda aslında bir dolar eşittir dört T L gibi değil de bir dolar eşittir bir nokta altı T L gibi. Yani reel döviz kuru daha düşük çıkıyor. Neden? Çünkü satın alma gücü paritesini hesaba katıyoruz. Yani yurt dışı fiyat seviyesinin yurt dışı fiyat seviyesine oranı. Yani biz hani bir dolara mesela bir menü alabiliyorsak dört dolara Amerika'da bir tane Big Mac menü alabiliyorsak Türkiye'de bir nokta altı tane, yani ikiye yakın, bir buçuktan fazla menü alabiliyoruz diye düşünmemiz lazım. Burada da önemli olan şey şu, mantığını iyi kavrayın diye tekrar ediyorum. Nominal döviz kuru bizim bildiğimiz bir dolar eşittir dört T L. Reel döviz kuru ise yurt dışı fiyat seviyesi bölü yurt dışı fiyat seviyesinin nominal döviz kuruyla çarpılması. Yani şu bize reel döviz kurunu veriyor. Reel kur veriyor. Ve bunda bak, baktığınızda hani yazdığımız gibi bir nokta altı buluyoruz. Ve burada kullandığımız yurt dışı fiyat seviyesi bölü yurt dışı fiyat seviyesi durumu da satın alma gücü paritesidir ki çok karıştı, hiç anlamadıysanız zaten soruda bakın, farklı ülkelerdeki belirli bir mal ve hizmet sepetinin satın alabilmesi için, yani satın almalı bir şey olacak. Satın alma gücü paritesi diye düşünebilirsiniz. Fakat şu mantığı bilmeniz önemli. Big Mac endeksi bu yüzden önemlidir. Yani burada hani nominal döviz kuru var fakat biz dört dolara Amerika'da bir tane menü alabilirken Türkiye'de bir nokta altı tane menü alabiliyoruz. Bu şekilde düşünmemiz lazım.
Üçüncü sorumuz, aşağıdakilerden hangisi reel faiz oranını ifade eder? Zaten az önce neden bahsettik biz? Nominal faiz oranıyla e, reel pardon az önceki soruda neden bahsettik? Reel döviz kuruyla nominal döviz kuru arasındaki ilişkiden bahsettik. Bunu da biz satın alma gücü paritesiyle aslında nedir? Fiyat etkisinden arındırılmış bir şekilde biz e, reel döviz kurunu bulduk. Reel faiz oranı da yine aynı şekilde nominal faiz oranından nominal faiz oranından ne yapıyoruz? Enflasyonu, yani yine fiyat etkisini çıkardığımızda, enflasyon oranını çıkardığımızda bulduğumuz ifade bizim nedir? Reel faiz oranımızdır. Şıklara baktığımızda nominal faiz oranı eksi vergi oranı, nominal faiz oranı artı vergi oranı, nominal faiz oranı eksi enflasyon oranı. Yani E şıkkında bize doğru cevabı vermiştir. Reel faiz oranı demek enflasyondan arındırılmış nominal faiz oranıdır. Nominal faiz oranı eksi enflasyon oranı. Dördüncü sorumuz. Üretime katılan son işçinin işletmenin toplam hasılasında meydana getirdiği değişikliğe ne ad verilir? Şimdi son işçi diyorsa artık bunun pratiğini kazanmış olmanız lazım. Son işçi demek marjinallik demek. Yani optimum olan şıkları atıyorum. Toplam hasılada meydana getirdiği değişiklik. Bakın hasıla diyorsa sonunda da hasıl olacak. Marjinal hasıla. Marjinal ürün hasılası. Cevabımız C şıkkı. Beşinci sorumuz. Para olarak tedavülde olan varlık, para olarak değerini tamamen kanuni bir zorunluluktan alıyorsa ve para olmak dışında herhangi bir ticari değeri yoksa bu paraya ne ad verilir? Biz parayı nasıl ayırmıştık? İkiye ayırmıştık. Mal para ve fiyat para demiştik. Mal para neydi? Altın, döviz, e, döviz diyorum, gümüş gibi, altın ve gümüş gibi para olma dışında bir değeri olan varlıklardır. Bu, bu tarz e, varlıklara biz mal para diyoruz. Fiyat para neydi? Bildiğimiz tedavüldeki kağıt para nedir? Fiyat paradır. Çünkü o kağıdın para olma işlevi dışında, yani tedavülden olduğu süre, yani şöyle diyelim, kağıt paranın tedavülden kalktığını düşünürsek o kağıt parçasının herhangi bir değeri yok. Ticari, maddi bir değeri yok. Bu yüzden bu tarz paralara, kağıt para veyahut da demir para neyse, bozuk para, bunlara fiyat para diyoruz. Cevabımız A şıkkı. Yani zaten bir sene fiyat parayı sorar, bir sene mal parayı sorar veyahut da aynı şeyi sorabilir. Fakat soru hani çıkacak tarzda bir sorudur bu. O yüzden de hani fiyat paranın kağıt para tedavülde olan ve işte tedavülden kalktığı zaman para olmak dışında herhangi bir e, ticari değerin olmadığı para olduğunu biliyoruz. Mal paranın da altın, gümüş, gümüş gibi hani para olarak tedavülde kullanılabilir. Yani para yerine e, dönüştürülebilir. Fakat kendisinin de bir e, ticari maddi değerin olduğu e, paralardır. Altın ve gümüş diyoruz. Cevabımız A şıkkı. Altıncı sorumuz, paranın değişim aracı olarak kullanılmadığı bir ekonomide mal ve hizmet değişimi için geçen zaman, emek ve çabaların toplamına ne ad verilir? Şimdi burada bir kere paranın kullanılmadığı, yani bu sisteme ne diyorduk biz? Barter sistemi. Yani bu da neydi?
Takas, değiş toku, değiş tokuş, e, tokuş şeyi, işlemi. Şimdi takas usulünde hani iki kilo un veriyorsun, işte yirmi tane ekmek alıyorsun gibi hani belirli şeyler vardı. Al, e, mal alıp mal verme, yani paranın kullanılmadığı sistem. Buradaki maliyet nedir? Hani zaman, belirli bir zaman geçer bunun için. Emek vardır ve çaba vardır. Çünkü para olmadığı zaman bir mal üretip bunu işte satmanız gerekiyor. Nasıl satıyorsunuz? Gidip ihtiyacınız olan mesela çay alacaksınız, un veriyorsunuz, buğday veriyorsunuz gibi. Burada oluşan maliyeti biz işlem maliyeti diyoruz. İşlem maliyeti. Yani şunu aklınızda tutun. Barter sistemi, takas sistemi, paranın olmadığı sistem ve burada işlem maliyeti var. Cevabımız B şıkkı. Yedinci sorumuz. Para arzındaki değişme ile reel faiz kanalıyla reel milli gelirdeki değişmeyi açıklayan sürece ne ad verilir? Bunu konu anlatım videomuzda bahsettik. Sözel ifadelerle bahsettik. Bunda nasıl şey yapmıştık? Şimdi para arzındaki değişme diyor. Para arzı artsın. Ne demek bu? Piyasada para bolluğu var. Bu neye sebep olur? Faiz oranlarının düşmesine sebep olur. Neden? Çünkü faiz oranı nedir? Bizim para ihtiyacımız varsa e, bankadan mesela kredi çekeriz. Paraya ihtiyacımız yoksa, ki bu nasıl olur? Para arzı varsa, bolluk varsa para ihtiyacımız yoktur. O yüzden faiz oranlarına talep yoktur. Yani faiz, e, faize yani bankalardaki paraya talep yoktur. Bu yüzden de faiz oranları düşer. Fakat para arzında düşme olsaydı, para arzında kıtlık olsaydı ne olacaktı? Faiz oranı yükselecekti. Çünkü insanlar e, nedir? Faiz karşılığında para kullanmak isteyeceklerdi. Para elde etmek isteyeceklerdi bankalardan. Bu yüzden de faiz oranları yükselecekti. Yani tipik arz talep mantığı. Demek ki para arzı arttığı zaman faiz oranları düşüyor. Faiz oranları düşünce ne olur? Biz faizle neyin arasındaki ilişki biliyoruz? R ile I, yani investment, yani yatırım. Faizler düşerse tabii ki de yatırımlar artar. Neden yatırımlar artar? Çünkü yatırımların finansal sermaye maliyeti nedir? Faiz üzerindendir. Biz mesela bir iş kuracağımız zaman, bir yatırım yapacağımız zaman bankadan kredi çektiğimizde bunu biz faiziyle göre öderiz. Faiz oranları düşük olursa biz daha çok yatırım yapmak isteriz. Yani R ile I arasında, faizle yatırım arasında ters yönlü ilişki var. Bu çok önemli. Yatırımlar da artarsa ne olur? Milli gelir düzeyimiz artar. İşte bu ilişki. Bakın para arzındaki değişmeyle para arzını değiştirdik. Faiz, yatırımlar kanalıyla reel milli gelirdeki değişme, milli gelirdeki değişmeyi açıklayan sürece ne ad verilir? Biz bu genel sürece ne diyoruz? Parasal geçiş mekanizması diyoruz. Önemli. Yani şunu yazın. Parasal geçiş mekanizması deyin. Eşittir. Para arzını yukarı ok gösterin. Faizde aşağıya ok gösterin. Yatırımları yukarı ok. Milli gelirde yukarı ok. Yani bunda bir mantığını kavrayın. Para arzı artarsa yani fa-, para bol olduğu için faiz düşer. Çünkü paraya ihtiyaç yok bankalardan gibi. Faiz düşerse yatırımlar artar. Çünkü maliyetler azalır. Yatırımlar artarsa milli gelir artar gibi düşünüp faiz kanalıyla para arzındaki değişmenin milli gelire etkisi. Buna parasal geçiş mekanizması denir diye not edin. Cevabımız E şıkkı. Sekizinci soru. Para piyasasında denge koşulu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bir kere para piyasası diyor. Mesela makroekonomik denge demiyor. Para piyasasında neler vardır? İşte hisse, bono, tahvil, dolar veya döviz, işte Türk lirası gibi bunlar nedir? Varlıklardır. Bu varlıkların arz ve talebinin birbirine eşit olması lazım. Zaten bir denge koşulunda hani iktisatta arzın talebe eşit olması gerekir. Para piyasasında ne var? Bu saydığımız şeyler olduğu için bunların yani hisse, bono, tahvil, dolar, Türk lirası neyse işte bunların varlıkların arzının talebine eşit olması gerekir. Mantık bu. Baktığımızda A şıkkında varlık arzının varlık talebine eşit olması gerekir. Cevabımız A şıkkı. Dokuzuncu soru ikiz açık nedir? Bu da sıkça çıkan sorulardan birisi. Bütçe açığı olacak ve cari açık olacak. Bakın cari açık yazıyorum ben bunu hep. Çünkü şıklarda bir gün gelir hani dış ticaret açığı demez de cari açık derse afallamayın diye. Bütçe açığı olması ne demek? Devletin geliri nedir? Vergilerdir. Gideri nedir? Kamu harcamalarıdır. Yani vergi eksi kamu harcamaları eksi bir değer çıkarsa devletin bütçe açığı var demektir. Buna ilaveten bir de cari açık varsa, yani X eksi M açığı varsa, bizim sattığımız mallar yurt dışına aldığımız mallardan daha azsa, bu da eksi bir değer çıkarsa, yani cari açık, yani dış ticaret açığı, yani N X açığı diyoruz. Bu da olursa bütçe açığıyla birlikte ikiz açık durum ortaya çıkar. Şıklara baktığımızda E şıkkı bütçe açığı ve dış ticaret açığının birlikte görülmesidir. Dış ticaret açığı demek zaten cari açık demek. Onuncu soru, aşağıdakilerden hangisi kamunun yer almadığı dışa kapalı bir ekonomideki toplam harcamaları ifade eder? Biz normalde hani Y eşittir A E olması lazım denge durumunda. A E toplam harcamalar, Y de işte gelir düzeyi. Bunu nasıl biliyoruz? C artı I artı G artı N X diye biliyoruz. Bakın kamunun yer almadığı diyor. O zaman G'yi atıyoruz. Dışa kapalı dediğine göre ticaret dengesi yok. N X'i de atıyoruz. Ne kaldı geriye? A E eşittir C artı I. Baktığımızda B şıkkı nedir? A E eşittir C artı I. Cevabımız B şıkkı. on birinci soru. Kamunun yer aldığı dışa kapalı bir ekonomide marjinal tüketim eğilimi sıfır nokta yetmiş beş ise, yani bakın ufak c eşittir sıfır nokta yetmiş beş ise kamu harcamaları çarpanının değeri kaç olur? Biz kamunun yer aldığı dışa kapalı ekonomi diyorsak zaten formülümüz hangi şekilde oluşacaktır? Delta Y eşittir bir bölü M P S çarpı delta G. Yani kamu harcamalarındaki değişmenin bizim gelirimizdeki değişmeye etkisidir. Bu formülü zaten ezbere bilmemiz gerekiyor. Burada neyi biliyoruz? Biz M P S'nin ufak s olduğunu biliyoruz. Bunun da bir eksi c olduğunu biliyoruz. Çünkü C artı S nedir? birdir. Yani marjinal tasarruf eğilimi ile tüketim eğiliminin toplamının bir olması gerekiyor. Burada bize kamu harcamaları çarpanın değeri kaç olur? Neyi vermiş bize? Marjinal tüketim eğilimi sıfır nokta yetmiş beş. Yani ufak c sıfır nokta yetmiş beş ise x'in toplamı bir ise ufak s nedir? Tabii ki de sıfır nokta yirmi beştir. Yani şurası bir bölü sıfır nokta yirmi beştir. Çarpı delta G eşittir delta Y diyoruz. Bize burada kamu harcamaları çarpanının değeri. Yani bakın çarpan nedir? Şurasıdır. Burası çarpan. Burası kamu harcamalarındaki değişim. Burası da milli gelirdeki değişim. O zaman bize sorduğu şey bir bölü sıfır nokta yirmi beş kaçtır diyor. Yani çarpan kaçtır diyor. bir bölü sıfır nokta yirmi beşte nedir? bir bölü yirmi beş bölü yüzdür.
yirmi beş bölü yüzü yukarı alırken ters çeviririz. Yani yüz bölü yirmi beştir burası. yüz yirmi beşe bölersek zaten dört çıkar. Cevabımız dört. Bakın yani verdiği şey marjinal tüketim eğilimi sıfır nokta yetmiş beş. Benim buradan M P S'yi bulmam lazım. O da ikisinin toplamı bir olacağı için sıfır nokta yirmi beş. Yani birden sıfır nokta yetmiş beşi çıkarırsak sıfır nokta yirmi beş kalır. Burada bir bölü sıfır nokta yirmi beş benim çarpanımdır. Kamu harcamaları çarpanım. Bu da nedir? Yani bir bölü sıfır nokta yirmi beş nedir? Zaten dörttür. Buna ne uzunca yaptım. yirmi beş bölü yüz, yüz bölü yirmi beş dörttür. Cevabımız C şıkkı. on ikinci soru. Toplam gelir düzeyindeki değişimin kamu harcamalarındaki değişim oranının bire eşit olmasına ne ad verilir? Yani bakın gelir düzeyindeki değişim kamu harcamalarındaki değişimin değişim oranı bir olacak. Yani ikisinin değişim oranı birbirine eşit olması durumu ve bunun bire eşit olması nedir? Formülü şöyle yazıyorduk. bir eksi C bölü bir eksi C eşittir bir diyorduk. Buradan aklınızda tutun. Buna biz denk bütçe çarpanı diyoruz. Cevabımız C şıkkı. Yani şunu yazın. Denk bütçe çarpanı iki nokta toplam gelir düzeyindeki değişimin kamu harcamalarındaki değişimi oranının bire eşit olması denk bütçe çarpanıdır. on üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi kısa dönemde toplam arz eğrisinde kaymaya neden olan faktörlerden birisi değildir? Bunu da konu anlatım videomuzda bahsettik. Bir kere arz şokları etkilidir. Çünkü nedir? Arz şoku demek üretim, yani üretimdeki e, çeşitli sebepten kaynaklı artış şokudur. Arz şoku oldu mu kısa dönemde arz eğrisi sağa kayar. Verimlilik, verimlilik artması demek bizim maliyetimizin azalması demektir. Bu kısa dönemde ne yapar? Bizim e, arz eğrimizi kaydırır sağa doğru. Emek dışı girdi fiyatları. Bu emek dışı girdi fiyatları aramalı, ham madde gibi bunların fiyatı ucuzlarsa ne olur? Bizim maliyetimiz düşer. Zaten maliyetimizin düşmesi demek bizim direkt arzı arttırmamız demek. Yani arz eğrisini sağa kaydırmamız demek. Veyahut da emek dışı girdi fiyatları, ham madde, aramalı, bunların fiyatı artarsa biz arzımızı kısarız. Yani tamamen maliyetle ilişkili. Hani maliyet ve kar. Yani bizim karlılığımız artıyorsa, maliyetimiz düşüyorsa biz kısa dönemde de ne yaparız? Eğrimizi sağa ya da sola kaydırırız. Ya arttırırız üretimi ya da azaltırız. Bu da var. E'ye bakalım, ücret oranları. Ücret oranları artarsa bizim maliyetimiz artar. Bu hiç işimize gelmez. Arzımızı kısarız, yani arz eğrisi sola kayar. Fakat talep şokları dediğimiz şey talep eğrisiyle ilgili. Yani talep şoku şu. Kısa dönemde taleplerde bir artış oldu mu? Bu bizim maliyetimizle alakalı bir durum olmadığı için biz hani atıyorum kapasitemizi arttırmamız gibi seçeneklerimiz olur. Daha üretim arttırmak için. Bunları kısa dönemde yapamayız. Uzun dönemde yaparız. O yüzden talep şokları dediğimiz şey talep eğrisindeki kaymaya kısa dönemde neden olur. O yüzden cevabımız D şıkkı. on dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi toplam talebi oluşturan harcama bileşenlerinden birisi değildir? Bir kere biz artık harcama bileşenlerinin C artı, I artı, G artı N X olduğunu ezberledik. C nedir? Tüketim. Yani A var. I nedir? Yatırım. Yani C var. G nedir? Kamu harcamaları. D var. E nedir? N X. Yani net ihracat. Bu da var. Baktığımızda geriye zaten vergi kaldı.
on beşinci soru. Toplam talepten kaynaklanan bir durgunluk durumunda aşağıdakilerden hangisi gerçekleşir? Şimdi toplam talepte durgunluk varsa demek ki insanlar tüketmiyor. Yani malları satın almıyor demektir. Bu da neye sebep olur? Bir mala talep yoksa fiyatı düşer. Yani fiyatlar genel seviyesi düşer ve bunun düşmesi demek de üretimlerin azalması anlamına gelir ve gayri safi yurt içi hasılanın düşmesi anlamına gelir. Demek ki toplam talepteki durgunluk gayri safi yurt içi hasılayı ve fiyatlar genel seviyesini düşürür. Cevabımız A şıkkı. on altıncı soru. Hem ekonomik daralma hem de enflasyonun eşanlı olarak ortaya çıkmasına ne ad verilir? Ekonomik daralma neydi? Resesyondu. Artı enflasyon neydi? Fiyatlar genel seviyesinin yükselmesiyle sürekli artıştı. Bu ikisinin birlikte görülmesine ne diyoruz? Stagflasyon. Yani şunu yazın. Resesyon olduğunu bilmiyorsanız daralmanın, ekonomik daralma deyin. Artı enflasyon eşittir stagflasyon deyin. Bunu yazın, ezberleyin çünkü çıkacak tarzda bir soru. on yedinci soru. Aşağıdakilerden hangisi ortodoks istikrar programlarında ödemeler dengesini iyileştirmek ve enflasyonu kontrol altına almak için genellikle kullanılan araçlardan birisi değildir? Bir kere kamu gelirlerini arttırmamız gerekiyor. Çünkü biz istikrar sağlamak istiyorsak ekonomide kamu harcamalarını kontrol etmeliyiz. Kamu harcamalarını azaltmalıyız. Kamunun masrafını azaltmalıyız ve gelirlerini arttırmalıyız. E şıkkında kamu gelirlerinin arttırılması tabii ki olacak. Kamu açığının azaltılması, yani hani borç, yani gelir gider dengesinin bu açığın azaltılması tabii ki olacak. Sonra devalüasyon. Devalüasyon nedir? Ülke para biriminin değerinin düşürülmesidir. Bundaki amaç nedir? De, yani para biriminin değerini düşürürsek yurt dışındaki insanlara, firmalara göre bizim mallarımız ucuzlar ve bize, bizden mal satın alırlar ve ihracatımızı arttırırız. Amaç bu. Ve ülkeye döviz girer. Sıkı para politikası tabii ki uygulanacak şeylerden birisidir. Fakat sübvansiyonların arttırılması, yani sübvansiyonların arttırılması demek devletin teşviklerinin, yardımlarının arttırılması demek. Bu da nedir? Kamu gelirini azaltır. Yani kamu açığını arttırır aynı şekilde. O yüzden sübvansiyonların azaltılması olacak, arttırılması değil. Cevabımız A şıkkı. on sekizinci soru. Aşağıdakilerden hangisi I M F tipi istikrar politikalarının araçlarından biri değildir? Ücretlerin kontrolü tabii ki var. Ticaretin serbestleştirilmesi tabii ki var. Çünkü ülkeye dolar gelmesi lazım, para gelmesi lazım. Sıkı para politikası tabii ki var. Piyasa faiz oranlarının yükseltilmesi. Bakın önceki yılların sorularında genelde yanlış cevap piyasa faiz oranlarının düşürülmesiydi. Yükseltilmesi gerekiyor. Çünkü faiz oranı yükselirse yabancı sermaye gelir. Yani ülkeye para girişi olur. Bu yüzden önemli. Fakat paranın revalüasyonu. Mesela revalüasyon neydi? Ülke para biriminin değerinin arttırılması. Bunu yaptığımız zaman ne olur? Bizim mallarımızın fiyatı dışarıdaki insanlara pahalı gelmeye başlar ve bizden mal almamaya başlarlar. Bu yüzden ne olur? İhracatımız azalır. Yani ülkeye döviz girişi azalır. Bu yüzden paranın revalüasyonu değil de devalüasyonu yapılması gerekir. O yüzden cevabımız D şıkkı.
on dokuzuncu soru. Aşağıdakilerden hangisi başarılı bir ekonomi politikası uygulamak için gereken temel şartlardan biri değildir? Belirlenen ilkelere bağlı kalınması tabii ki gerekli. Seçilecek araçların mümkün olduğunca basit olması. Evet, basit olması lazım. Çünkü hani ne kadar karışık olursa o kadar uygulaması zor olur. C şıkkı ilke ve amaçların kesin olarak belirlenmesi. Yani bir politika uygulayacaksınız. Buradaki ilke ve amaçları kesin olarak belirleyip ona göre çalışmanızı yapmanız gerekiyor. Tabii ki de doğru. E şıkkına bakalım. İlke ve amaçların çelişkisiz olarak belirlenmesi. Yani biz bir amacımız var. Mesela faiz oranı düşüreceğiz veyahut da işte enflasyonu, enflasyon hedeflemesi yapacağız. Buna göre belirlediğimiz ilke ve amaçlar birbiriyle örtüşmeli, çelişkisiz olmalıdır. Tabii ki de doğru. D şıkkına baktığımızda uygulamadan sorumlu kişi ve kurum sayısı mümkün olduğunca çok olması. Biz bakın ne dedik burada? Seçilecek araçların mümkün olduğunca basit olması. Yani basitlik önemli. Ne kadar az insan sorumlu olursa o kadar hızlı ilerler süreç. O yüzden uygulamadan sorumlu kişi ve kurum sayısı mümkün olduğunca çok olması gereken temel şartlardan birisi değil. Cevap Denizli. yirminci soru. Genel Teori adlı eseriyle pratik ekonomi politikasına yeni makro yaklaşımlar kazandıran ve ekonomik sistemin kendi başına bırakıldığında iyi işlemediğini savunan iktisatçı kimdir? Şimdi biz iktisada giriş iki dersin ilk konusunda ne işledik? Bir kere klasik iktisatçıların bin dokuz yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz otuz yılında çıkan büyük buhran dediğimiz Amerika'da başlayan dünyanın gelmiş geçmiş en büyük ekonomik krizinin sebebi olduğunu ve hani bunun çözümüne, buna çözüm olamadıklarını savundu klasikçilerin. Bunların görüşü neydi? Serbestlik vardı. Yani bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler mantığıyla. Devlet müdahalesi yoktu. O yüzden bundan sonra yirmi dokuz otuzlardan sonra Keynesyen, Keynes çıktı ortaya ve Keynesyen görüş ortaya çıktı. Bunda da neydi? Ekonomik sistemin kendi başına iyi işlemi, işlemediğini, bu yüzden devlet müdahalesi gerektiğini savundu. Devlet müdahalesi. Bu yüzden de baktığımızda şıklara cevabımız E şıkkı Keynes. Yani şu önemli. Klasikçiler Adam Smith diyoruz. Serbestlik var. Yani ekonominin kendi kendine dengede olacağını, tam istihdam denge düzeyinin olduğunu savunuyorlar. Fakat krizden sonra Keynesyen görüş daha çok benimsenmeye başlıyor. Makro yaklaşımlar kazandırıyor e, iktisat literatürüne ve piyasada devlet müdahalesinin olması gerektiğini, eksik istihdam düzeyinde de dengenin sağlanabileceğini söylüyor. Yani bu maddeler önemli. Klasikler deyince serbestlik, müdahalesizlik ve tam istihdam denge düzeyi, Keynesyen görüş krizden sonra devlet müdahalesinin olması gerektiği ve eksik istihdamda da dengenin sağlanabileceğini savunuyor. O yüzden cevabımız E şıkkı. Herkese iyi çalışmalar.